Bu adam tek başına iki yüz askere karşı savaştı. bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı sırasında Lachhiman Gurung iki yüzden fazla Japon askerinin saldırısına uğradı. El bombaları dolu gibi yağıyordu. Bunlardan biri tam yanına düştü. Lachhiman bombayı alıp geri atmaya çalıştı. Ancak bomba elinde patladı. Sağ kolu koptu ve bir gözü kör oldu. Kanlar içinde, kırıklar içinde ve neredeyse bilincini kaybetmiş haldeydi. Çoğu insan o anda ölürdü ama Lachhiman ölmedi. Geriye kalan tek eli olan sol eliyle bolt action tüfeğini yeniden doldurdu. Şok ve acı içinde dört saat boyunca önündeki mevzisini savunmaya devam etti. Her seferinde yalnızca tek mermiyle ateş etti. Düşman çok yaklaştığında süngüyle onları göğüs göğüse çarpışarak durdurdu. Saldırdılar, bağırdılar ama Lachhiman yılmadı. Sabah olduğunda otuz bir düşman askeri onun ayaklarının dibinde yatıyordu. Mevzisi onu öldürmeye çalışanların cesetleriyle doluydu ve Lachhiman hala hayattaydı. Daha sonra Britanya ordusunun cesaret için verdiği en yüksek nişan olan Victoria Haçı ile ödüllendirildi. Ama hiçbir madalya onun yaşadıklarını tam olarak anlatamazdı. Bir kol, bir göz, bir tüfek. Karşısında ise iki yüz asker vardı.